YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Eğer sizinle ilk defa bu videoda tanışıyorsak ben Ümmüşen. Bugün sizlere harika bir tarif hazırladım. Bugün sizlerle pırasa graten yapacağız. Tarifim için 1 kilo kadar pırasa kullanıyorum. Videoda gördüğünüz gibi pırasalarımı ince ince doğrayarak tarifime başlıyorum. Pırasaları doğradıktan sonra tenceremize 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim ve zeytinyağı ısındıktan sonra bir tane yemeklik olarak doğradığım soğanı hafifçe diriliği gidene kadar soteleyelim. Yumuşayan soğanların üzerine 2 adet rendelediğim havucu ekliyorum. Havuçla da birlikte sotelemeye devam ediyorum. Havucun da diriliğinin gitmesi yeterli olacaktır. Şimdi üzerine doğradığım pırasalarımı ekliyorum. Bu aşamada tuzunu da ekleyebilirim. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Ben baharat olarak sadece pul biber kullanıyorum ama yakışacağını düşündüğünüz baharatlar varsa bu aşamada ekleyebilirsiniz. Pırasalarımı da ekledikten sonra, baharatlandırdıktan sonra artık pırasamla birlikte bütün malzemelerimi kavurmaya devam ediyorum. Pırasalar iyice yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tencerenin kapağını kapatmadım çünkü sulanmasını istemiyorum. Onun için de yüksek ateşte karıştıra karıştıra pırasamı pişiriyorum. Pişen pırasamı kullanacak olduğum fırın kabına alıyorum. Ve beşamel sosunu hazırlamak için ocağın başına geçiyorum. Beşamel sos için 2 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Eriyen tereyağının üzerine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavurmaya başlıyorum. Üzerine 3 su bardağı süt ekliyorum. Ve beşamel sosumu karıştıra karıştıra koyulaşana dek pişiriyorum. Koyulaşan beşamel sosumun üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. 1-2 dakika daha pişirip ocağımın altını kapatacağım. Hazırladığımız beşamel sosu pırasalarımın üzerine gezdiriyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Üzerine bolca kaşar serpiyorum. Son olarak üzerine kırmızı toz biber serpiyorum. Artık pırasa gratenim pişmeye hazır. Önceden ısıttım fırında. Kaşarlar eriyip kızarana kadar fırınlıyorum. Pırasa gratenim fırından çıktı. Sıcak sıcak dumanı üzerine sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten muazzam bir lezzet. Eğer bu şekilde daha önce denemediyseniz mutlaka en kısa zamanda denemelisiniz. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Eğer videomu izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız beni bu şekilde desteklemiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.